Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubayazıt İshak Paşa Sarayı. Şöyle gördüğünüz gibi şurası kaledir. Bu kaleler yukarıdan ışıklandırması olması lazım. Baksana, senelerde hiçbir önem verilmiyor. Şuraya bakın. Yani eğer şuraya bir ışıklandırma olsa burası geceleri çok güzel bir desen olacak. Yani ışıklandırması ta şurası şuraya şuraya kadar. Baksana, burası çok güzel olacak. Bir de şurası İshak Paşa Sarayı. Eğer İshak Paşa Sarayı tarafında da şu gördüğünüz yer duvarlar. Eğer orada beyaz bir desene de olsa çok güzel gece bir renk verecek. Şöyle gördüğünüz gibi burası İshak Paşa Sarayı. Şöyle eğer şu beyaz şu duvarlar yer olarak görüyorsunuz. Yani şu duvarların dibi ta arka tarafına kadar eğer bir ışıklandırma yapsa çok güzel olur. Böyle rengarenk. Akşam rengarenk bir ışıklandırma olacak. Şu taraf görüyorsunuz. Can Bey, şurası da bir Doğu Beyazıt'ı. Doğu Beyazıt'ta çok güzel bir görünüm görünüyor. Şöyle. İşte çok güzel bir yerdir.
Sür salla. Bacaklarını salla, gemini salla. Ha.
Şurasıdır. Şöyle gördüğünüz yer, ben burayı tekrardan bir göstereceğim. Eğer buranın sorumlusu kimse buraya çok güzel bir desen verebilir. Sadece bir önerimizdir. Burası ne kadar çok güzel yapılırsa o kadar millet, o kadar turizm, o kadar kişiler gelecek buraya. Şurası, yani şurası da bir ışıklandırma olacak. Tabii ki yağmurla bir korumalı olacak. Şurada gördüğünüz gibi bir ışıklandırma ve şurası İshak Paşa Saray Kalesi yazılabilir. Bir yazıyla. Şöyle gördüğünüz gibi şu tepeyi tam yanaştır. Arkadaşlar görüyorsunuz burası. Yani eğer burası Doğubayazıt Kalesi İshak Paşa eğer yazılırsa çok güzel bir desen olacak. Şöyle gördüğünüz gibi burası da çay içme yeridir. Metin Bey ile konuşmak istiyor. Mikrofonu Metin Bey'e uzatacağım.
Musavuri.
Bu da Metin Bey'dir.
Evet, değerli arkadaşlar.
Metin şu an ses alıyor.
Bugünkü etkinliğimiz İshak Paşa Sarayı'nda görüyorsunuz işte arkadaşlarlayız. Bir misafirimiz de var, gelmiş buraya. Şırnak'tan gelmiş. O da atı sürecek, bir türlü süremiyor işte. Dedi ben atı sürebilirim de böyle durmuş yerinde sürmesini bekliyoruz. Vedat'la geldik işte arkadaşlarla, tabii geldik, yine bir etkinliğimiz oldu. Böyle arada bir piknik yapıyoruz. Böyle etkinliklere katılıyoruz. Ondan sonra böyle gezip <clears throat> memleketimizi böyle tanıtmak her zaman bizim için bir onur, bir şereftir. Buradan bütün Doğubayazıt halkına ve Batı'da izleyen, bizi izleyen, bizi takip eden bütün dostlara selamlarımızı yolluyoruz. Herkese <clears throat> buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. İşte diyeceklerim bu kadar Vedat.
Teşekkürler Metin Bey.
Evet. İshak Paşa Sarayı da İshak Paşa Sarayı'nı da gösterdin değil mi? İshak Paşa'sı.
Göstermiş göstermiş. Evet evet göstermiş.
Tamam. İşte budur. Urartu Kalesi'dir, budur. İshak Paşa Sarayı'dır. Biraz ilerisine gittiğimiz zaman Ahmedani Türbesi var.
Evet Can Can.
Burası da Doğubayazıt Camii'dir. Belki Vedat demişti, dememişti bilemiyorum.
Evet şöyle şey yapmışlar.
Ha.
Can ben burayı bir videoyu bitirmek istiyorum. Arkadaşlar Ağrı Doğubayazıt İshak Paşa Saray'dan hepinize burada selamlar gönderirim. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar.